Şu anda Atatürk Barajı'ndaki şelaledeyiz. Şelalenin içinden kaynağına doğru bir yürüyüş yapacağız. Şu güzelliğe bakın, mükemmel. İnsanlar böyle bu tip şeyleri gördü mü hayatı çok seviyorlar. Bakın, mükemmel, hava güzel. Güzel bir zamanda evet, şelalenin önündeyiz. İnanın herkesi buraya görmeye davet ediyorum. Hemen e, Atatürk Baraj Gölü'nün kenarında suyun içinden kaynağına kadar bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Bakın, yani su sesi insanı rahatlatıyor. Yani hayatı seviyor. İlahi orkestra gibi. İlahi orkestra nereden arayıp nereden bulacaksınız? İşte burada. Macera, macerayı seven, aksiyon dolu bir gün geçirmek istiyorsanız bir gün buraya mutlaka gelin. Ee, bu şelaleye Atatürk Baraj Ata İlkokulu'nda öğrencilerimi okuturken aldım bir gün. Çocuklar o sırada beşinci sınıf öğrencileriydi. Aldım bu şelaleye getirdim. Bu aksiyon dolu o, macerayı onlara da yaşattım. Dünyaya bir daha gelme şansımız yok. Bu nimetler insan için var. Yani bu, bu yani insan bu nimetleri mutlaka görmeli. Allah ne güzel her şeyi yaratmış. Her şey mükemmel. Bakın, suyun sesini duyuyorsunuz. Çok güzel bir su sesi var. İnsan dinleniyor. İnsan içi kıpır kıpır. Çok güzel duygular hissediyor. Şimdi buradan şu bölümden tırım, tırmanışa a, geçeceğim. Allah'ım. Çok güzel bir hava. Gerçekten e, her şey çok mükemmel, çok güzel. Yani kafa dağıtmak isteyen, dinle, dinlenmek isteyen, farklı aksiyon dolu bir gün, bir gün geçirmek isteyen buraya mutlaka gelsin.
Evet, görüyorsunuz. Şelale ta tepeden akıyor. Zaten bu şelaleyi güzel yapan şey de içinde yürüyebilmek. Çok güzel bir şey. İnsan doğayla haşir neşir. İnanın içim böyle kıpır kıpır. Yani öyle güzel bir duygu ki şimdi bu duygu anlatılamaz. Bence yaşanır. Siz de yaşamaya gelin. Evet, görüyorsunuz. Suyun çıkarmış olduğu sesler her biri farklı. Şimdi şurayı e, şu odunun üzerine açmaya çalışacağız. Bakalım nereden? Şöyle üstünden bir atlayalım. Evet. Atladık. Evet. Atladık tepeden. Ee, atladık şu anda. Yavaş yavaş çıkıyoruz. İncir ağaçlarının altından görüyorsunuz. Su mükemmel akıyor. Ey yüce Rabbim, sana teşekkür ediyorum. Ne güzel nimetler bunlar. Evet. Görüyorsunuz şu güzelliğe bakın ya Allah'ım. Çok güzel bir manzara. Yani görülmeye değer. İnanın yani e, şu anda e, o kadar rahatlamış, pozitif enerji almış durumdayım ki sanki bir kuş gibi uçacak gibiyim. Evet, görüyorsunuz. Evet. Yaklaşık on beş dakikalık bir yürüyüş oluyor. Tabii biz yürüyebildiğimiz kadarıyla yürümeye çalışacağız. Bakın, görüyorsunuz. Şöyle bir dönüş alalım. Yukarıdan aşağıya bak. Bakıyoruz. Bu suların akmaları, taşmaları ilahi bir orkestra.
Evet. Saygıdeğer Urfa'ya gelmek isteyen arkadaşlarım. Macera dolu bir gün yaşamak isterseniz Urfa'ya beni ziyarete geldiğiniz zaman inşallah burayı sizinle birlikte tırmanacağız. Bakın ne kadar güzel. Süper. Görüyorsunuz. Ne güzel ya, Allah'ım şuna bak ya. Teşekkür ediyoruz Allah'ım, seni çok seviyoruz. Bu nimetlerin hepsi insan için var. Yani bu nimetlerin hepsi insan için var. Bizler için ya. Ya ne isteyelim Allah'tan ya. Evet. Tırmanışımız devam ediyor. Hızlı bir şekilde tırmanıyoruz. Çabuk yaşlanmak istemiyorsanız aksiyon dolu bir hayat yaşayın. Dünyaya gelmeye şansımız bir daha yok. O zaman aksiyon dolu bir hayat yaşayalım. Bakın. Görüyorsunuz. Vallahi e, aksiyon dolu bir hayat yaşamazsanız, üzülerek söylüyorum, çabuk yaşlanırsınız. Yani suyun çıkmış olduğu kaynak yerine az bir mesafemiz kaldı. Şimdi birazdan orayı da göreceğiz. Yani şu suyun güzelliğine bakın arkadaşlar, inanın çok lezzetli bir duygu. Hani bir söz var, tatmayan bilmez. Gelin burada bir yürüyüş yapın. Doğru bulmuş hocam diyeceksiniz. Aksiyon dolu bir hayat yaşamak isteyen, yaşlanmak istemeyenler için burası biçilmez bir kap, kaptan, kaptan. Vay vay vay. Bakın arkadaşlar. İnanın şu anda kendimi sanki on sekiz yaşında bir kişi gibi hissediyorum. Az kaldı şu anda kaynak yerimize. Evet. Çıkıyoruz.
Evet, son bir iki dönemeç kaldı. O, evet. Suyun çıktığı kaynağa yaklaştık arkadaşlar. Gözüktü. Bu kaynaktan köylere su da gidiyor, görüyorsunuz. Yani bu çıktığımız kaynaktan köylere su da gidiyor. Görüyorsunuz suyun çıktığı kaynağa şu anda varmış bulunuyoruz. Bakın şu görmüş olduğunuz boru köylere su taşıyor. Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne güzel. İnanın e, o kadar güzel bir manzara ki. Hemen suyun çıktığı kaynak yerine gidiyoruz. Elimizi vuralım yani. Bakın her taraftan, dağın her tarafından su çıkıyor. Yolculuğumuz yaklaşık çok uzun, on dakika sürdü yani, fazla bir şey sürmedi yani bakın. Evet sevgili arkadaşlar, gençliğin formülü öğret, öğrettim. Macera dolu, aksiyon dolu bir hayat yaşayın, hep genç kalın.